Hepimiz Allah'ın kullarıyız. Ama Allah'ın istediği o kulluk, o kulluk, insanı kamil makamına çıkmak var ya, ilimle olur bu. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu diyor ya. Ayet bu ya. Ayet bu. Bilenlerle bilmeyenler bir olur mu diyor. Başka bir ayette diyor ki Allah'tan diyor ancak ilim sahipleri korkar. E biz korkmuyoruz mu? Cahilliğimiz kadar korkuyoruz. İlim öyle bir zirveye geliyor ki bazılarında ayağını bile uzatamıyor. Günah değil ki ayak uzatmak. Günah değil ki. Ama öyle bir bilmiş ki ilimle, maneviyatla Allah beni görüyor. Sen bilmiyor musun Allah beni görüyor lafını? Allah'ın bizi gördüğünü burada bilmeyen var mı? Yok. Ama neden o adamla aynı zihne çıkamıyorum ben? Çünkü ilmim ve o ilmin kemalatı aynı seviyeye gelmemiş.